Bu adadan kaçmam lazım. Nasıl kaçacağımı da bilmiyorum.
Arkadaşlar merhabalar.
Ama ilkten kaçalım. Şöyle.
Arkadaşlar merhabalar.
Noel Baba.
Arkadaşlar merhabalar.
Yes.
Sen merhabalar desene.
Merhabalar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama Kürşat'ı bulamadığım için
Evet, ben böyle bir video çekiyorum.
ben gelemiyorum.
Bunlar kırılmamış herhalde.
Bu Roblox oyunumuz değil.
Çünkü...
Değil mi?
Hayır, bunlardan kıramıyorum. O zaman biraz kömür kıralım. Olamaz. Aha, fidan düştü. Bunu ekebilirim.
Akşam ben Kürşat'a yeni bir ev yapıyorum. Neden?
Herhalde havalardan fidan düşecek.
Bir dakika, bir sus. Arkadaşım ben Kürşat'a ev yapıyorum. Neden söyleyeyim mi?
Arkadaşlar herhalde zengin olmak lazım.
Arkadaşım neden Kürşat'a ev yapıyorum söyleyeyim mi?
Söyleyebilirsin.
Çünkü Kürşat böyle beni bulursa diye hemen evinde hızlıca yatsın uyusun diye arkadaşlar.
Dur, tüm hayvanları buraya alacağım. Ve test edeceğim. Hangisi at? At olana kıyafet giydireceğim. Benim atım olsun o. Tabi adadan şöyle biraz... Hayır, reklam geldi. Sıkıntı yok. Hemen yaparız. İşimiz basit yani.
Arkadaşım burada Kürşat'ınkini 3 katlı yapmak zorundayım.
Bak.
Benimki 4 katlı ama.
Ne oluyor arkadaşlar?
Kürşat özür dilerim.
Ne oldu?
Benim evim 4 katlı, seninkini 3 katlı yapacağım.
Tamam. Bu ne? Aa, at!
<laughs>
İlk deneyişimizde atı bulduk. Bakın bu bir küçük yavru at. Ha, hepsi küçük yavru atmış. Neyse, onlara biraz kıyafet giydirelim. Böyle kıyafet giy. Giymiyor. Hayır lan şunu. Giy şunu.
Arkadaşım Kürşat'ın yeri her zaman hazır.
Giymiyor. O zaman size binerim ben de.
Kürşat'ta çok güzel bir ev yaptıktan sonra anladım.
Adalarımı da biraz şunlardan koyalım. Ada savaşı yapalım. Bakın direkt saldırıyor. Medikler, medik. Kurtlar. Buraya çok fena bir şey yap. Ve bağla.
Arkadaşım Kürşat'a
Bağlayamadım.
Hayır.
Arkadaşlar Kürşat'ın çok güzel bir ev yapamadım.
Durun. İnşallah köpek bunu görmez. Şuraya bir köpek.
Kürşat, sen kendi evini görmek için sabırsızlanıyor musun?
Ay inekmiş. İnek küçük. Sen git.
Arkadaşlar acaba arkadaşım Kürşat'a soralım. Kürşat kendi evini görmek için heyecanlanıyor mu? Kürşat'cığım, kendi evini görmek için heyecanlanıyor musun?
Heh. Sana bir daha. Şöyle. Hayır, nereye? Ne oldu kurta? Kurtçuklar, hadi onu bırakın. Onu bırakın, size yemek vereyim. Bırakmıyorlar bak. İnsan da bırakmazmış. Adam olun adam. Nereye gidiyor bu? Hayır. Kurtçuk. Diyor bak köpekçik. Koyun da saldırmazsın ya. Zaten senin yerin koyun değil ki. Bunun yeri inek inek. İnek tavlayıp onu yiyebiliyor. Lan nereye? Nereye gidiyorsun sen? Dur şu yerinde duruyor. Ben bir şey yapmadan şöyle. Ya ben niye eğildim? Dururken niye eğiliyorum ben? Evet uçamıyorum.
Arkadaşlarım Kürşat'a güzel bir ev yapmaya çalışıyorum ama umarım beğenir.
Hadi. Takıl siyah.
Kürşat, evini beğenir misin?
Bilmem.
Neye bağlı?
Bilmem onu da.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Zümra'ya bir not bırakacağım. Bunun içine bir şeyler yaz. Bıraksam. Yok. Bırak bir şeyler yaz. Evet aldık. Görmek için tıklıyorum.
Alt tarafı bir ev.
O zaman ben Nether'a gideceğim. Hayır! Reklam gelme artık. Başım acıdı diye reklam.
Akşam bana hiç reklam gelmiyor. Ben rahatım.
Sana da bir gün gelecek.
Akşam Kürşat'ın bu arada evini 3 katlı yapıyorum.
Buralara falan köpek.
Umarım seversin. Sever misin?
Nether'a kak edeceğim.
He?
Ve orada herkesi öldüreceğim efendim.
Kürşat, evini sever misin?
Bilmem yani güzelse severim.
Kötüyse?
Kötüyse hiç düşünemiyorum. Şöyle bir şey yap.
Sevmezsen yeniden yaparım.
Taş alalım. Taş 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 taş. Taş. Taş nerede? Taş bulamıyorum abi.
Arkadaşım reklam geldi ya.
Ha burada. Böyle de bir Nether oluyor bu arada. Bu Nether hatta daha iyisi.
Şimdi yapacağım. Ama hani reklam gelmiyordu? Evet, böyle hayatta olmaz. Bir daha videodaki gördüklerimi yap. Üstündeki bir ocak sakladı asker asker asker. Kaçsana beksana bizdeler var mı? Bizdeki dostlar hep kapılır kapı. Ara abılı.
Arkadaşlar hemen reklam bitti benim. Bitti işte, hemen şimdi oyunumuza geri dönelim.
O zaman ben de böyle bir çak.
Arkadaşlar Kürşat'ı arkadaşlar.
Bak. Çak. Hayır boyutu.
Arkadaşlar Kürşat'ın şansına yağmur başladı. Şansına küs. <laughs>
Kürşat kullanım şart.
Ama yine de ben sana yaptım.
Benim şansım oldu. Hep benim şansım oldu.
Arkadaşım reklam geliyor. Evet, yok reklam gelmiyor.
Ben sen oraya niye merdiven koymadın? Hani istediğin yere merdiven koyabilirsin.
Koyacağım.
Ben biliyorum nerede olduğunu merdiveni.
Ben de biliyorum.
Hay bakayım.
Arkadaşım ben biliyorum merdivenin nerede olduğunu diyor. Ben bir yıldır Minecraft oynuyorum bu arada.
Yo, daha yeni Minecraft'ta daha yeni başlıyor.
Yeni değil. Benim tabletimde bir yıldır var arkadaşlarım.
Yo.
Var. Duruyor tablette, oynamıyorum ama bir yıldır duruyor tabletin içinde.
Şinanay, şinanay yavrum. Şu anda bura dönüşeceğim. Git buradan.
Arkadaşım bence Kürşat'ın şansına küs değil.
Bu nedir abi?
Kürşat şansına küs.
Şehire Yok. Küsmek yok. Burayı su şehrine dönüştüreceğim.
Neyine?
Nedir ha? Hiçbir şey işlemiyor abi. Zümra, nedir ha? Hiçbir şey işlemiyor.
Arkadaşım çünkü adı üstünde nedir? İşlemez.
Dur şöyle şöyle. Biraz camlar koyalım.
Nether'ın da bir kurumcusu var yani. Ayıp oluyor. Kurumcuya. Oh my God. Beni anlıyorsun da.
Her yerde yakılıyor abi bu.
Arkadaşım köşede son bir katı kaldı.
2 saattir sen ev için mi uğraşıyorsun?
Kürşat'ın evi için.
Arkadaşlar ya bu videomuzun daha sonuna geldik.
Gelmeyelim.
Ya geldik, hadi bye arkadaşlar.
Dur arkadaşım gıcık bu da ya.
Ne yapayım? Biraz istemedim.